Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy üç oynuyoruz. Yanımda Fatih var. Nasılsın Fatih?
Hoş bulduk. <laughs> Yine aynı şeyi yaptık.
Oğlum şöyle yapma.
<laughs> Ya iyi.
<laughs> Arkadaşlar bunun ilk üç gününü Fatih'in kanalında çektik.
İyi.
Orada görebilirsiniz. Linkini de aşağı koyacağım zaten. Şimdi dördüncü günden devam ediyoruz.
Hani ilk üçü izleyin, sonra gelin bu videoyu izleyin.
Şunun sesi açık mı?
Evet, açık.
Kısa açık, full açık, full açık.
Yalnız küçük küçük arkadaşlarımız çok hani izlemezse.
Ya küçük. <laughs>
Çünkü ben benim videomda hani bayağı bir korkmuştum. Eğer o videoyu izlerseniz bundan önce görürsünüz zaten.
Kanka. Korkuyorum.
Ay ya şu kıza basma ya. Vallahi ben onun sesinden korkuyorum ya.
Sus sus.
Çok gerilim. <laughs> Vallahi çok kötü ya.
Abi full ses.
Hani bir anda fırlıyor şimdi, hiç beklemedik bir anda.
<laughs> Dördüncü günde oyunu bırakırım. Abi dört ile beş geçilmesi imkansız ya.
Ya geçeriz ya, bir şey olmaz.
Geçemeyeceğiz.
Hayır.
Belki bu videoda anca dördü geçeriz anca.
O kadar mı uzun sürer diyorsun?
Aynen.
Abi şurada bir şey mi var lan?
Hani?
Şu sola bir gelsene. Şuradan sanki bir şey baktı gibi geldi.
O zaman asıl bir şey atlayacak. Allah belanı versin.
Hayır, hayır, hayır.
Tavşan. Sessiz kız.
Hayır, hayır, bir şey olmaz. İyi, yine reboot al, <laughs> reboot al yapmadın.
Allah belanı versin.
Ha iyi, tamam, tavşan orada kanka. Boruları al. Ne oldu?
Aha bir şey. Aa bak.
Çıkacak mı? Ha tamam, gözler orada. Çıkmadı. Niye çıkmıyor?
Az sonra atlayacak.
Aa! Çıkmadı.
Az sonra atlayacak.
Emin misin? Kanka reboot al ya.
Reboot oğlu yap diyor bir tane şey için.
Ha bir tane miymiş?
Şimdi atlayacak bak o şey.
Arkadaşlar korkmayın. Korkmayın. Görmüşsünüzdür zaten iki tane gözü orada.
Ya Allah belanı versin ama ya.
Ya yine mi bozuldu ya? Ha yok.
Kanka ilerledik diye çabuk bozuluyor. Ama kullanmadan da yapamıyorum. Ne yapayım şimdi?
Allah'ım ya, harbiden. Tavşan orada durması gerekiyor.
Saat anca bir oğlum ya. <laughs>
Kanka iyi ki de çıkmadı ha. İyi ki de o gözleri gördü. Gözleri görmeden çıktığını düşünsene o karanlıkta. Bam diye.
Sus, korkuyorum. Ya.
Bunu gece oynayacaksın oğlum. Böyle gündüz sarmıyor bu.
Gece oynayacağım. <laughs> Sana gece oynayacağım.
Var ya dün gece dün o kadar korktum, hiç gece rüyamda falan görmedim ben.
Tamam.
Ben genelde korktuğum şeyleri rüyamda görüyorum.
Ya bir git ya.
Vallahi bak, ben korktuğum şeyleri rüyamda görüyorum.
Tavşan Allah belanı versin sana.
Bir anda fırlama yani. Ah. <laughs> Kerem'in eli titredi. Buradan gördüm. Kerem'in eli titredi. Ben o kadar korkmadım. Kerem telefonu tutuyordu.
<laughs> Elim titredi oğlum ya.
Şöyle telefon bir <laughs> Telefon.
Kanka bir de kameraya basacaktım, basamadan sık çıktı ya.
Aynı şey oldu. Tırırt etti şöyle elde bir baktı. <laughs>
<laughs> Bildirim gelir ya, telefon titrer.
Aynen öyle oldu. Uf ya şerefsiz. Aa, gitti lan. Abi tavşan çıkarsa var ya. Uçtuk yani, uçtuk.
Bakmıyor Kerem. <laughs> Az önce mi o kadar korktun lan? Ben o kadar korkmadım.
Hayır kork bağırmadım, ona şükür. <laughs> Zil sesi gibi böyle titredi telefon ya.
Az daha dibine girelim.
Nice.
Hiç beklenmedik bir anda çıksın ya.
Aha.
Çok korkmuyorum ben.
Dibine girme lan. <laughs> Şöyle alalım şunu.
Bir şey olmaz ya. Bence de. Hatta şuraya al onu. Hiç dokunmadığımız bir yere al da arada bir basıyorsun çünkü.
Lan.
Abi nerede tavşan? Tavşan? Abi.
Aha değişik sesler geliyor. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Bam, bir bomba patlıyor şimdi oyunda.
Aha.
Aha! Kafayı gördünüz mü arkadaşlar?
Tavşan bak şimdi çıktı.
İyi. Abi ya. Şerefsiz tavşan ya.
Kanka o çık ya abi ya hep error veriyor ya.
Üf. Şerefsiz tavşan ya.
Uf abi ya.
Şerefsiz tavşan ya. Abi bunu var ya tablette oynayacağım. Keşke bizim tablette oynasaydık bunu anasını satayım ya.
Ay bırak ya.
Ben belki de öbür Freddy bizim tabletten atarız ha. Ko kocaman ekran var diye çıktı düşünsene.
Bakarız.
Tableti falan atıyor, senin yüzünden kırılıyor.
Aa, bu güzel, bu güzel.
Yani küçük ekran değil mi? Oh. E, kaç inç? dört nokta yedi maksimum ya da dört buçuk. Benim telefonda oynasak da çok fena kasar.
Sus Allah aşkına sus.
Ay kasar ne lan?
Sus Allah aşkına.
Korkarız. Benim de beş buçuk inç anasını satayım.
Ya Allah belanı versin tavşan, neredesin ya?
Abi bence var ya şu an bir şey fırlayacak. Bak benim içime doğan şey oluyor. Çok korktum. Aa.
Evet evet.
Kalbime indi.
Tavşan Allah belanı versin, neredesin?
Abi şeylere bak, borulara bak.
Yarım saattir neye bakıyorum ben?
Bir daha bak.
Hello.
Oğlum tam git. Şurada çıkmıştı az önce. Belki de gösterirsin onu okla.
Evet. Gösteririz, sıkıntı yok. Allah belanı
Abi çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Allah belanı versin.
Ay. Ah bak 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 bunda korktum.
<laughs> Robot all.
Bak bunda. Ben bunda yaptım bak. Bunda bunda biraz oldu da ben kendi videomda niye o kadar korktum?
Ben gördüm.
He tam arkaya döndüm. Kafamı bir çevirdim, bir fırladı ekrana. O ara çok korkmuştum. Hatta orayı bipledim orada. Aslında çok kötü bir şey demiyorum ama bipledim orayı.
<laughs> Ya. Ya sus. Aha.
Aslında satayım diyorum ama bipledim yani orayı.
Bak. Kanka.
Yanlış anlayanlar olur diye.
Bak tavşan burada.
Bir <laughs> nerede?
Tavşan az önce buradaydı kanka. Az sonra saldıracak, evet.
Yanımızda. Ha gitmiş, tamam sıkıntı yok.
Az önce burada bir şey gördüm zaten.
Tavşan kafayı çıkarıyor şu an bakıyor.
Evet.
Ondan sonra öyle diye atlıyor ekrana.
Allah belanı versin.
Abi tavşan çıkmasın ya. Var ya şu oyuna gidecek tek şey ne biliyor musun? Sansürlü bir şey, tablet yapacaklar. O yani bu oyuna özel ama çok ucuz olacak fiyatı böyle.
Sen ne diyorsun oğlum ya?
Hayır böyle tablet elinden düşürdüğünde oyun bitmeyecek. Yani bitecek. Anladın sen?
John Mant.
Oh. Korktum.
Chica saldırdı.
Chica.
Tavş ay şey işte.
Chica. Chica chica.
Tavuk.
Chica.
Kanka en iyi şeyler ikide belli oluyor. ikide çok ikide çok fazla karakter var.
Lan! Ya yanlışlıkla çift tıklıyorum.
Aha.
Ha bak böyle bir ses çıkmaya başlayınca tavşan geliyor.
Nasıl?
Böyle böyle. Böyle değişik bir ses geliyor.
Gelmiyor.
Dinleme.
Abi saat daha iki iki.
Bak bak.
Saat daha iki.
Uy.
Abi benim saatim yok yanında, çok değişik hissettim kendimi.
Korkuyorum.
Ya şuradaki aynı troll face'e benzemiyor mu ya?
Abi Allah aşkına bırak. Lan!
Aha.
Lan!
Uçtuğumuz yer arkadaşlar.
İmdat!
Uç, uçtuğumuz yer. Oh iyi. Abi geliyor. Geliyor herhalde valla.
Aha.
Nerede?
Aha.
Al işte ya. Lan yürü git, yürü git.
Arada buralara da bakalım oğlum. Buradan da gidiyor bazı şeyler.
Aha. Aha. Aha.
Aa bak az önceki şey beyaz böyle.
Yine mi ya?
Bu vakit harcatıyor bize ya.
Fırlayacak. Fırlayacak mı?
Az sonra filan fırlar herhalde.
Niye bakıp gidiyor? Saldırsa ya oğlum.
Salak işte.
Gerizekalı ya.
Az sonra saldıracak ama.
Kanka error error.
Lan iki...
Reboot yapacağım mecburen. Bak bak korkma korkma.
Bakmıyorum.
Aha.
Aa bak ses çıkartıyoruz. Tavşan.
Fırlayacak gara
Tavşan duyacak. Tavşan duyuyor bizi. Allah belanı versin. Yapma şunu.
garanti ya. Garanti fırlayacak, hem de tavşan fırlayacak. Yalnız harbiden sadece dördüncüyü geçeceğiz herhalde kanka.
Aha.
Oh son anda bastın ha. Al işte abi ya.
Aha. Geçti orayı geçti.
Geçti mi?
Geçti. Bak.
Deme.
Bak şimdi buradan.
De. İyi bak korkmadım. Abi söyleme.
Bak.
Millet de korkmayacak.
Orada oldun.
Oyunun amacı korkmak.
Orada olduğunu söyledim ben.
Oyunun amacı korkmak. Ya senin çıkacağını ama. Çıkma işte.
Saat beş değil miydi?
Hayır.
beşti. dört ya da beşti.
Dörttü. Dörttü kanka herhalde. Hatırlamıyorum ben de. Ya çıkma işte. Bitecek bitecek. Gir bakalım. Ver bir kere de ben oynayayım. Benim elim şanslı.
Hapşırasım var.
<laughs> Ya diyor.
<laughs> Hapşıramıyorum.
Ekrana doğru. Bu arada ben oynuyorum. Noob oynayabilirim.
Abi dördü geçmek sıkıntı ya.
Vallahi çok büyük sıkıntı ya. Aa burada bu şerefsiz. İyi bir şey yok. Hala ben burada. Buraya basmaya gerek yok zaten orada. Kanka sen telefonu arkadan tut da şey atma durumu falan olursa. Orada kal sen şerefsiz tavşan.
Bakalım ne olacak. Hadi oğlum gel şunu ya.
Abi gitmiş buradan tavşan. Al işte ya.
Hadi abi ya şimdi delirtme beni ya.
Abi reboot yapacağım mecburen.
Gülmekten bıktım ya.
Mecburen reboot yapacağım.
Ay ya. Saat bir lan, saat bir.
Ya kanka arkadan tut. Vallahi bak atma durumu falan olursa <laughs> şimdi bir de parasını ödemeli telefonun.
Diyorum kanka. Eksi yapsana salak.
Ne oğlum ben o...
Bak şuraya bak. Bas çabuk.
What? What?
Bak şurada.
Hani? Yok. Yok kanka hiçbir yerde. Ya bana küfür edecekler. <laughs> Ya git işte. Şerefsiz iki göz. Illuminati gibi çıkıyorsun oradan ya.
Bizim vaktimizi harcıyor oğlum bu ya.
Harbiden ya. Şerefsiz. Ya al sen oyna ya.
Bence de oğlum.
Ben oynamayayım.
Lan ya çift tıklamaktan nefret ediyorum.
Hello.
En son hello dedirttik, hadi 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 hadi.
Hadi geç ya, bu sefer geçelim ama bu bölümü. Ya şerefsiz tavşan nasıl bir şey ya bu?
Ya abi ben neden
Ya bir de korkutmuyor. Bu tavşanın korkutması gerekmiyor mu?
Aynen abi.
Niye korkmuyoruz? Sanki haberimiz varmış gibi çıkıyor.
Lan yanımıza ses attım. Allah belanı versin.
Senin var ya, ben basacağın yere ya.
Allah belanı versin.
İki saniye burada. Ulan video error veriyor, düzeltsene.
Abi yanıma ses bastı.
Ben kendime noob dedim, adam benden noob çıktı ya.
Abi hayır basamıyorum ya. Ekran küçük kanka. Ne yapalım şimdi?
Al bunu da oynasana. <laughs> Ekran küçük diyor ya. Al oyna. <laughs> Beş buçuk inci hepten uçalım altımıza.
Hayır. O da çok büyük kanka.
Harbiden iyi ki de benimkinde oynamıyoruz ha.
Ya biz onda da ineriz şimdi ya.
Oğlum dur bir. <laughs> Kanka şuna bak. <laughs> Bunu da hepten uçarız.
Bir şey olmaz. Kanka izleyiciler şimdi yani büyük görüyor, boş ver.
<laughs>
Biz on inçte oynarmış gibi düşünelim.
Aynen.
Saat üç kanka. Abi gelecek şimdi.
Yalnız bence aynen çok küçükler izlemesin bunu ya. Hani bayağı küçükler.
Yaş sınırı mı koyacaksın?
Yo. E, oha on sekiz artı sanki arasını satayım.
<laughs>
Ya sınırımı koyacaksın diyor ya. Hayır ama çok küçükler izlemesin.
Abi ya o korkunç değil ki abi. Gelip gelip iki yaşındaki bizi mi izleyecek?
Lan bak şimdi sen yedi yaşında, bir dakika. Sen yedi yaşında olsan şunu izlesen haberin yok böyle bir korku oyunu olduğundan. Bir anda önüne fırlasa korkar mısın?
Sanki hiç yazmayacağız yemin ederim.
Bu arada korku challenge gelecek bundan. Tavşanı sürekli
Gülmeceli melmeceli oyun yazacağız. Bir bakacak <laughs> korku oyunu. <laughs> Gülmeceli oyun.
gülmeceli oyun.
Gülmeceli.
Gülmeceli oğlum.
Bilmeceli. Oradan aklıma geldi. Ah ah ah.
Milletçe alkışlıyoruz.
<laughs> Allah belanı versin. Neredesin?
Abi tam buraya bakarken şuradan çık.
Videoda error verdi.
Tam şuradan çıktın.
Videoda error verdi.
<laughs> Tam şuradan çıktığını düşünsene.
<laughs> Videoda error verdi.
Bam. Abi çok haberli çıkıyorlar ya.
Lan ventilation sen de ara.
Aha abi geliyor ya.
Bak gördüm herif.
Gördünüz mü arkadaşlar? Aha şurada kanka.
Gördüm abi. Şu ventilation yapayım bari. Bak bak bak.
Gördün değil mi?
Bak oynuyor bak. Kanka o ayı ama.
Aha arkadaşlar bakın şurada arkada camdan gözüküyor bakın.
Tavşan değil o.
Oraya okla gösterirsin bak şurada zıplıyor arada.
Kanka o az sonra atlayacak abi, gözüküyor açık ara, bak bak şuradan.
Evet gözüküyor yani. İlla görme.
Bak.
Allah belanı vermesin.
Kanka çıkacak dedim yani, demesem ne yapacaktın acaba?
Yusuf sen, sen de korktun. Bir de bana diyor.
Kanka tavşan gelecek şimdi, Allah belanı versin. Neden bizi korkutursun? Neden? Neden?
Abi saat dört çıkma ne olursun. Ne olursun. Bela okuyayım sana çıkma. Öyle bir video vardı biliyorsun değil mi? İnternette fenomen.
Yaratıcı bir şeyler söyle. Biliyor musun onu?
Yaratıcı. <laughs> Yürüyen uçak.
Aha. Gördün mü oradaydı.
Ne yapmak isterdim?
Gördün mü oradaydı. Şşş.
Evet. Ne yapmak isterdim?
Yürüyen uçak.
<laughs>
<laughs> Kanka canlı yayındalar şimdi. V T N diyor yaratıcı bir şeyler söyle. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok güzel.
Sen oyna kanka ben gidiyorum.
Dua et diyor. Allah'ım Allah'ım. Bir ara çok şey olmuştu bu.
<laughs> Yaratıcı bir şeyler söyle Allah'ım.
Lan audio error vermiş. Ben neden görmedim? Şimdi tavşan gelirse var ya. Delirtmeyin lan beni. Şu dört, dördüncü günü geçelim.
Abi saat beş. Ne olur. Kanka tavşanı orada tutmaya çalış bak ne olursun.
Tutamıyorum kanka, sıkıntı orada.
Kanka yanımıza filan basarsan var ya bittik yani. Saat beş az sonra dördüncü gün bitecek. Çok az kaldı.
Hadi. Hadi.
Beşinci bölümde bir kere deneriz, olmazsa bırakırız.
Lan videoya error verdi. <laughs> Videoya error verdi. Delireceğim.
Abi bak bakasım yok şu an. Tavşan çıkmasın ya.
Uy.
Ne olur çıkma, ne olursun ya.
Uy.
Bak sana bela okurum, çıkma.
Din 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 din.
Kan benim, damar benim, vermiyor.
<laughs> Yendik yendik sonunda, yemin ederim.
<laughs> Şimdi beşinci bölüm deneyelim. Bir kere de geçemezsek bırakırız.
Hey çok güzel.
Düşünsene burayı yaparken çıkıyor.
Deneriz oğlum, beşi de geçeriz ya.
Geçer miyiz?
Geçeriz abi.
İnşallah.
Ya geçemezsek videoyu hızlandırırız. Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Lan? Oğlum bunu ilk kez görüyorum. Bunu var ya garan... Korktum yemin ediyorum.
Bir an bir an bir şey çıkacak sandım kanka.
Ben de öyle sandım. Bir an çıkacak sandım. Abi çalma telefon, çalma.
Evet evet, tavşan yerinde bekliyor. Çok güzel. Lan nereye gittin?
Abi bu kızın sesi de korkutuyor beni ya. Vallahi bak.
Abi şu oda çok korkutucu lan. Değişik bir oyuncak var orada. Ha bak o. Yok bu değil. Kanka. Şu bak kamera yedide olması lazım.
Ya Allah belanı boş ver. Audio error. Abi böyle hep error'la uğraşacaksak.
Audio devices.
Uh, uh, gaza geldim.
Ne oluyor? Ses. Ne oluyor?
Ya ses aygıtları işte ya of.
Hello.
Hello. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Öldürücü tavşana merhaba diyoruz.
Video error.
Şuradan bir önce ses verelim de ondan sonra.
Ha. <laughs> İkisini de birden bozdun değil mi?
İşte yoksa az sonra yap, yeniden basacaktım.
<laughs>
Hangisi daha mantıklı? Korkuyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Korkma. Ananı avradını. Oğlum bu korktum ha.
Ya bu şey lan.
Abi var ya, yemin edeyim mi?
Abi
Yine aynı şey oldu ya. Tam arkaya bakıyordum, önüme döndüm yine ya.
bu bu Foxy kanka. Foxy'ydi evet. Hızlı koşuyor böyle hayvan gibi.
Fox miydi?
Hiç belli olmadan birden karşına çıkıyor.
Bak bundan korktum yani söyleyeyim. Sen korktun mu?
Çünkü abi bu hızlı çıkıyor. Ben korkmadım.
Sen korktun.
Abi ben bu oyuna alıştım artık ya.
Ya ben korktuğu zaman anlıyorum zaten. Şöyle telefon bir iki santim yukarı çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Şöyle oluyor. Elinde tutuyor şöyle, oluyor şöyle.
Hmm.
Kerem de kasıyor kendini.
<laughs>
Ama ben dün çok kötü korktum ya. Vallahi bak.
Neredesin lan?
Bu arada başka hani bunun gibi bak bu bunda aynen.
Çıkacağını anladım abi.
Bu, bu tür korku oyunları istiyorsanız like atın.
Aa bak bir şey daha var orada.
Ne var?
Bilmiyorum.
Kanka ee, ne diyecektim lan ben? Ha bak yine unuttum. Tamam o geliyor gidiyor.
Şuradan şöyle bir şey yapalım da daha güzel görün.
Parlak. Daha güzel. Niye o kadar parlaklığı açtın?
<laughs> Abi neden robot olmadı bu?
<laughs> Sizi daha iyi görebilmek için.
He şimdi göreceğiz.
Oğlum çok açtın lan. Vallahi çok açtın.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok korkmayalım. Oğlum buranın yeşil miymiş buralar? Ben burayı siyah sanıyordum ha.
Kanka hiç gözükmüyordu lan az önce.
Harbiden ha. Kanka böyle oynayalım bir dahakine.
Kanka bak.
Vallahi troll face'miş lan o herhalde.
Kanka heykel lan o.
Abi troll face'e benziyor aynı ama.
Neden gelmedi oraya? Hayır.
Gelme artık.
Haydi haydi.
Artık gelme.
Haydi.
Abi saat iki daha. iki iki kanka iki. Kaç kere çıkacak bakalım şerefsiz tavşan.
Lan gelmiyor buraya, neden gelmiyor?
Abi akıllandı artık. Vallahi bak başka yerlere bas kanka. Başka başka ne? Buraya çek çek şerefsiz tavşanı.
Aha.
Aa şurada.
Bak şimdi kamerayı açtığım an.
Yo. Olmadı.
Bak az.
Gitti kanka.
Ah tavşan da gelecek. Oh sesi de veremedik az önce.
Ananı. Oh, Korktum. Kerem de korktu. Telefon şöyle geri geldi bu sefer.
Telefonu bıraktım yere.
Aha aha.
Abi oyunu anladım ben ya.
Ama arkada çok net gözüktü ya.
Aha bak.
Gözükmeden çıksın.
Tavşan. Allah belanı versin. Şşt.
Ya yürü git, yürü git. Yürü git. Allah'ını seviyorsan git lan. Allah da bilmez ki bu imansız şerefsiz. Lan yürü git. Ananı.
Çıkacağını ben bilerek yaptım. Oraya basınca çıkıyor. <laughs> Korktum ama lan.
Korktum vallahi korktum. Bunda korktum bak.
<laughs> Oraya bastım lan bir de.
Kanka kal- kalbim değişik oldu bak bunda.
<laughs> Ya abi bir, bir kere daha deneyelim, bence hiç gerek yok.
Hadi bir kere daha deneyelim. Kaç dakika olmuş?
Abi bayağı olmuştur ya.
İyi.
Bayağı bayağı olmuştur yani, bak yirmi.
on dokuz dakika mı olmuş?
Evet abi. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. dördü anca geçebildik yani. Daha çok korku oyunu yani a-, telefondan oyunlar istiyorsanız likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.